Son yaşadığımız olaylar ortada ve ben de elimden geldiğince maddi manevi destek olmaya çalışıyorum. Mobil oyun kanalı olduğum için bu tarz videolarım belki çok kişiye ulaşmaz ama en azından kendi abonelerimi bilgilendirmem bile büyük bir destek diye düşünüyorum. Deprem ile ilgili hazırladığım diğer videoları da açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bugün sizler için deprem esnasında ve öncesinde işinize yarayacak on mobil uygulama tavsiye edeceğim. En azından işinize yarayacak birkaç uygulama telefonunuzda bulunsun. İlk uygulamamız Bridgefy. Bu uygulama sayesinde offline olarak haberleşmeniz mümkün. Operatörler hizmet vermese dahil internet bağlantınız olmasa bile Bluetooth yardımı ile yüz metreye kadar uygulamayı kullanan diğer insanlarla iletişim kurabilirsiniz. Yani bu uygulama ne kadar fazla kişi tarafından kullanılırsa iletişim ağı o kadar genişliyor ve kullandığımız telefonlar Bluetooth sayesinde baz istasyonuna dönüşüyor. İkinci uygulamamız Güvendeyim. Kesinlikle kullanılması gereken bir uygulama. Seçtiğiniz beş yakınınıza deprem durumunda G P S üzerinden kısa mesaj yoluyla konumunuzu bildiriyor. Bu uygulamayı kullanırken özellikle aynı şehirde yaşamayan başka bir yakınınızın da numarasını kayıt ettirmeyi unutmayın. Üçüncü olarak da deprem bilgi sistemi üç nokta sıfırı tavsiye edebilirim. İlk iki önerim gibi acil durum uygulaması değil ama bulunduğunuz bölge, ülkemizin çevresi gibi konumların deprem geçmişlerini öğrenebileceğiniz bir bilgi platformu. Önceden tedbir almak için herkesin telefonunda bence bulunması gerek. Bip ise aynı WhatsApp ve Telegram gibi mesajlaşma uygulaması ve Turkcell tarafından geliştirildi. Aldığı son güncelleme ile acil durum butonu eklendi. Bu butonu kullanarak kayıt ettiğiniz kişilere durumunuzu bildiren bir mesaj ve konum bilgilerini gönderebiliyorsunuz. Ama bunun için internet bağlantısı gerekli. Beşinci önerim e-AFAD'da acil durum uygulaması değil ama Türkiye ve çevresindeki depremlerin şiddetine kadar görebileceğiniz bir uygulama. Harita üzerinden doğrudan takip edebiliyorsunuz ve arayüzü oldukça kullanışlı. Altıncı önerim yüz on iki acil yardım butonu Sağlık Bakanlığı tarafından kullanıma sunulan bir uygulama. Konum bilgisi paylaşmadan doğrudan sizinle iletişim kurulmasını sağlıyor. Uygulama arayüzü basit ve güzel. Yedinci önerim Life üç yüz altmış oldukça popüler bir uygulama, yüz milyondan fazla kez indirilmiş. Uygulamanın amacı ailenizdeki üyelerin konumunu görmek. İsterseniz ailenizle, isterseniz bir kişiyle sohbet de edebilirsiniz. Yine deprem anında ve sonrasında oldukça işlevsel olabilecek bir uygulama. Sekizinci önerim Voxer ise çok hızlı bir şekilde ailenizle veya arkadaşlarınızla iletişim kurmanızı sağlıyor. Bas konuş özelliği sayesinde resim, metin veya konum gibi bilgilerinizi hızlıca gönderebilir, hatta ses kayıtlarını iki üç kat hızlı dinleyebilirsiniz. My Earthquake Alerts dünyadaki tüm depremleri anlık olarak gösterebiliyor ve hatta depremlerin uzaklığı, derinliği gibi bilgileri sağlayabiliyor. Canlı takip etmek biraz psikolojinizi etkileyebilir ama kesinlikle yararlı bir uygulama. Son önerim Last Quake'de My Earthquake Alerts mantığında çalışan bir uygulama. Depremleri anlık gösteriyor ve aynı zamanda deprem uzmanları tarafından verilen tavsiyeleri de size sunuyor. Ayrıca bu uygulama aracılığıyla ailenizle iletişime de geçebilirsiniz. Evet dostlar, önerdiğim on uygulama deprem öncesi ve sonrası bilgi almanızı, güvenliğinizi sağlaması için işlevsel uygulamalar. Her uygulamayı yüklemenize gerek yok ama en azından gerçekten işinize yarayacak birkaç tanesini telefonunuzda bulundurun. İzlediğiniz için teşekkürler. Videonun daha fazla kişiye ulaşması için Paylaşmayı unutmayın ve sizin önermek istediğiniz uygulamalar varsa lütfen yorumlara yazın. Görüşmek üzere, kendinize dikkat edin.